Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi parlatıcı nereye konur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesinde parlatıcının konulacağı yer aslında deterjan bölmesiyle bitişiktir. Deterjan bölmesinin yan tarafında parlatıcının konulacağı yer bulunmaktadır. Parlatıcının iç kısımda yer alan bu bölüme konulacağını sizlere söyleyebiliriz. Bosch bulaşık makinesinde parlatıcıyı koymak için bu bölmeyi bulmanız gerekiyor. Bölmenin içerisine parlatıcı konulmaktadır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi parlatıcı nereye konur sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.